Papazın Mehdisi derken ne diyorum şimdi daha iyi anlayacaksınız. Az önce bir haber gördüm de. Haçın etrafında dans eden böyle <laughs> dalga geçen, haçlı diye dalga geçen bir üç genç adliyeye sevk edildi diyor. Bir de kadın övüne bak, adliyeye sevk ettik. Ya sevgili Haçlı bak haçınızı kolluyoruz diyor, böyle yapıyor. Bu Yunanlı seven Osmanlılar, Haçlı seven ya da Osmanlı. İşte bu hainler, içinizdeki hainler işte bunlar. Adam orada camine giriyor botuyla. Baskın yapıyor. Bizimkilerde çıt yok. Bir ceza meza yok. Bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla yok. Birkaç kınama falan belki işte. Ve sen de aynısını yapsana. Kilisesine girsene. Şerefsiz. Anca camine girip milleti rahatsız edersin. Sen Yunan mısın oğlum? Sen Türk falan değilsin. Siktir git. Aynısınız oğlum. Alayınızın. Bana bağlı olsa alayınızı var ya bombalar altında bırakırım. Dua edin öyle güçlerim yok. Ama onda var. Sizi seneye bombalatacak Yunan polisleri. <laughs> Canınızı okuyacak. <laughs> Evet. Botlarla camine giriyor, ses yok. Sen burada adam haçın etrafında böyle dans etti diye üç genci götürüyorsun, öyle mi? Sen kimin polisisin? Haçlı polisi. İşte papazın Mehdisi derken Erdoğan için bunu diyorum işte size. Papaya duanızı bekliyoruz deyip burada haça düşman gerçek Müslümanları, haça nefret ediyor, sevmiyor. Müslümanları kodese alıyor. Bak görüyor musun? Haçların Mehdisi derken doğru diyormuşum değil mi? Anladın mı şimdi? Erdoğan'ı destekleyen vatan hainidir. Müslümanım demesin. Başka bir şeydir. Yobaz, cahil, böyle şeyler. Gerçek Mehdi benim. Ve bu şerefsizleri tekmeleyin. Desteklemeyin asla. Yani imanın gider desteklersen öyle düşün yani. Yani ya da ülken. Ülken gider. Evet, gitti zaten. <laughs> Adam sömürtüyor ülkeni. Yahudiymiş zaten. Hristiyana hizmet eden bir Yahudi. Senin reis dediğin adam bu işte. Geri zekalı. Gerçek Mehdi benim. Erdoğan tekmeli. Evet, emir. Erdoğan kesinlikle ama kesinlikle desteklemeyecek. Çünkü Türkiye'nin geleceğini Amerika'da, Avrupa'da görüyorum diyen bir Yahudi o. Yarı Yahudi, yarı Rum daha doğrusu. Tamam yavrum. Olay bu. Espriyi çöz artık. 20 sene oldu. Gençliğimi yediniz, bitirdiniz. O hainleri seçtiniz. Artık uyanın be. 20 senedir bittik ulan. Gebereceğiz artık.
Evet, Mesih böyle biri. Tek başına dünyayı posta koyan biri. Don Quixote da diyebilirsin Türk iş versiyon. Tek başına böyle şeyi tabletiyle. <laughs> Evet benim. Evet benim, evet. Ezerim çocuğum. Dikkat et. Sonra bombalar yağmur gibi yağabilir üstüne. Dikkat et. <laughs> Lucifer da diyebilirsin. O isim de biliniyor aslında. Zodian Lucifer'dır. Evet, Mehdi burada. Dikkat et. Türk polisi sen de dikkat et. Bombalatırım seni. Dikkat et. Senin evin sürpriz yaşayabilirsin. Haçlı'nın polisi misin? Müslümanım mı? Karar ver. Erdoğan'ı destekleme. Asker olma. Erdoğan haindir. Gerçek Mehdi o değil. Benim ben. Hı. Bana itaat etmek zorundasın, ona değil. O papaya duanızı bekliyoruz diyen bir hain. Ülkenizi satıyor. Gördüğün gibi haklarını da koruyamıyor. Altından da veriyor. <clears throat> Onları desteklemeyeceksiniz. Erdoğan gidecek. Ya da bombalar gelecek. Seç. <laughs> Erdoğan tekmelemezsen evet. Ya da tekmeledikten sonra gelecek belki. Ha. Bilmiyorum. Göreceğiz zamanla. Hı. Gelsin anam gelsin ya. Haçlılar iyidir. Birkaç yer bombalanır ama ülke sana kalır. Ajanları bu hainleri, İngiliz ajanı Erdoğan'ı hainleri tekmeleyin. Destek olmayın. Erdoğan'a destek olan farkında olmadan Yecüc oluyor. Dikkat et. <laughs> Tarihte canavar diye bahsettiği onların huyudur o. Bizi nasıl gördüklerini anlamak istiyorsan Lord of the Rings var ya. Yüzüklerin <laughs> efendisi var ya. <laughs> Orada Urukslara bak. Başına da bir T koy, bir U'yu da at. Turks. İşte Türk'ü nasıl görüyor? Gör işte yaratık. Böyle görüyor seni. Şeytani yaratık diye görüyor. <laughs> Anladın mı? Haçlı'nın Mehdisi işte zaten onlarla birlikte gelmedi mi o müzikler, şey, o filmler çıktığı sırada gelmedi mi? Evet, aynı işte. Deccal'de o filmler oynuyordu o sırada, evet. Haçlı'nın Mehdisi buraya geldiğinde evet. Uruklar da sizdiniz. <laughs> Ve istila edildiniz arkadaşlar. Evet. <clears throat> O zaman bu hikayede farklı gerçi. Burada Türkleri Yecüc gibi göstermiş. Ama detayı bilmiyorlardı herhalde. Gerçekte Türk şey değil. Öyle canavar gibi değil. Tam tersi Türkiye'yi istilaya gelenler canavar. Erdoğan ve tayfası. Yani onlar canavar, yaratık. Yecüc olanlar onlar dindar kişiler yani böyle. Yobaz, cahil. Yani Deccal'le ortak olacak kadar cahil yani. Dindar güya. Yobaz.
Mehdi'sine Deccal diyor. Deccal'le ortak olmuş, haberi yok. Amerika Deccal, evet. Gerçek Deccal o. Onların Deccal dediği, Antikrist falan dediği de benim işte Mehdi. Ve Erdoğan'la büyük bir hataya doğru gidiyorsunuz. Bölünmeye doğru gidiyorsunuz. Ben size uyarayım. Gerçek Mehdi'niz benim. Muhammed'in anlattığı. Ondan sonra domuzun değil. Muhammed'in anlattığıyım ben. Ama aradaki farkı iyi gör. Beni Erdoğan o çakma Mehdi ile karıştırma. Bu papazın Mehdi'si. Haçlıların Mehdi'si olduğunu da bak şimdi şu haberde anladın değil mi? Haçlı'ya hakaret edenlere sanki Hristiyan gibi Müslümanın kendi ülkesinde Haçlı'ya hakaret ediyor deyip içeri atıyor. Yani Haçlı'nın Mehdi'si derken bunu diyorum sana az önce. Çarpıcı şok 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 haber. Türk gençlerini hemen çıkartın. Gerçek Mehdi benim. Haçları yıkın, kırın. Haçları kollayan bu sahte Mehdi Erdoğan'dan da kurtul. Desteği kesin. Bir şekilde kurtul. Destek olma. Onun yalancının teki olduğunu bil, sahte Mehdi olduğunu bil. Gerçek Mehdi benim diye ben boşuna çıkmıyorum. Aldanmayasınız diye. Ama çoğunuz da deli sanıyorsunuz. Ne yapabilirim? İşaretler bende bak, biri şu. Hah, sağ kürek kemiğimdeki o işte. Mehdi benim. Ve Erdoğan tekmele ilk emir. Lanetli hatta. Yahudiymiş zaten. Lanetli sever Yahudiler biliyorsun. <laughs> Lanetli onu. Hain. Sakın kanma. Gerçek Mehdi benim. Bak Mehdi'nin Haçlı'nın Mehdi'si olduğunu anladın işte bak. Üç genci adliyeye sevk ettirdi. Sanki burası Haçlı ülkesiymiş gibi. Haçlı'nın Mehdi'si işte diyoruz, bunu diyoruz. Haçlı'nın Mehdi'si derken bunu diyorum sana işte. Yoksa domuzun anlattığı Mehdi o. Muhammed'in anlattığı benim. Hemen o çocukları çıkarın, haçları da kırın. Hı. Bu kadar. Sinirim bozuldu ya kendi ülkemde. Ya artık uyanın, sahteyle gerçeği fark edin ya. Böyle Tarzan gibi çıkıyorum diye nedir yani? Ya Tarzan üstü çıplak çıktığında ona kızmıyordunuz ama. Hani ayak kahramanı var ya şey, <laughs> maymunların besliği. Ona kızmıyordunuz. Hatta dünyanın bir numarası yaptınız ya. Mehdi'nizi niye bir numara yapmıyorsunuz? Ben Tarzan gibi çıktım say. Tarzan say. <laughs> Sıcak, ne yapayım hemen? <laughs> Gerçek Mehdi benim oğlum. Uyan, uyan. İşaretleri de gösteriyorum. Kör müsün? Erdoğan Haçlı'nın anlattığı, Haçlı'nın kahininin anlattığı o kasadan şey para dağıtacak dediği işte. Ama bak yanıltmış yani. Doğrusu ne aslında? Kendisini destekleyenlere para dağıtacak. Gerçek Türk halkına da, zavallı Türk halkına da alın çay için, çay için diye zulmedecek biri. Gerçek bu hadisler yanıltıyor. Erdoğan bir hain. İçinizdeki hain. Tamam mı? Sizi yok etmeye çalışacak olan, Türkiye'yi ayaklarının altına alıp böyle Haçlı yardım, TC'nin yardım ayaklarının altına alıp nefesini kesip, hani nefes alamıyorum diyordu ya o çocuk gibi, nefesini kesip Zamanla yok edip ordunu mahvetti mesela şu ana kadar. Şimdi halkına sıra halkına geliyor. Ne olacak artık Allah bilir, göreceğiz. Bu haini tekmeleyin arkadaşlar. Destek olmayın kesinlikle. Gerçek Mehdi benim. Son derece tehlikeli bölücü birisidir. Buradaki Barzani'dir. Hemen terk edin. Lanetleyin. Basın tekmeyi. Şey böyle ne derler. İşte istek basıyorsunuz görüyorum da. Türk halkı artık uyansın yani. Gerçek Mehdi benim. Erdoğan sahtedir. Tamam mı? Nostradamus'un anlattığı Mehdi'dir. Sahtedir o, sahte. Görüyorsun Haçlı'ya hizmet ediyor. Haçlı'nın hizmetkarı olmuş Mehdi olur mu? Haçlı'yı kıracak demiş Muhammed benim için. Haçı kıracak. Kırmadık mı? Bak bu ne bu ne der bu seni kurtaramaz diye kaç senedir video yapıyorum. Entika istedikleri benim işte. Haç'a karşıyım. Evet. Çünkü Mehdi'yim. Evet. Şeytan falan değil mi? O papazın yalanı. Heh. Tamam mı? Biraz stres atmam lazım ben de. Ne yapayım ha? Adam her yere almış, video yapıyoruz. Artık her şeyimi kaybettim zaten. Yapacak bir şey yok ki. Ülke gitmiş, refah gitmiş. Her şeyi çalmışlar. Talan edilmiş bir ülke eliyle. Vallahi artık dünya savaşı çıkarmasına ne yapsın ya? Yukarıya havale ettik. Ben sabırla bekliyorum yani. <clears throat> Sabreden biri diyor ya. O kişiyim işte. Sabrediyoruz. Kimseye kıyamıyoruz. Ne yapayım? Yaratılışım öyle. Terazi boğa. Öyle. Sabreden biri. Nasihat edip duruyor. Teraziler nasihatçidir biliyorsun. Ben de işte uyarıyorum falan. Ha işte. Ne Mehdi böyle biri işte. Lucifer. Full Lucifer. Yani şey ismi değil aslında. Onlar ismi isim sanmış. Terazi boğa. Yani full aşk gezegeni. Yani savaş gezegeni değil yani. Ama Ay burcum koç ama işin garibi. Onun için bazen böyle diyorum ben galiba. <laughs> Kaçtır çatırlarım. Neyse. Bu kadar. Gerçeği görün. Bu haberi niye anlattım size? Gerçekleri görün diye. Haçlı'nın Mehdisi derken ne demek istemişim anlamışsındır. Bak Haçlı'yı kolluyor. Seni kollamıyor. Seni arazine alıyor. İstilacı Haçlı'ya yardımcı oluyor. Altınlarını da onlara veriyor. İHA yapısına kalma. İHA'yı niye yapıyor? Altınları verdiği için onlar seviyorlar. Sahte Mehdi'yi ondan seviyor. Haçlı'nın Mehdisi ya. Ondan ona yardım ediyorlar. Ama o hainin teki. Pisliğin teki o. Lanetle. Evet. Lanetle. Lanet güzeldir. <laughs> İsa gibi yapalım. Çoğunlukla yalan konuşuyor ya. Onun için şöyle diyelim. Bana yalancı sahte diyenlere hadi hadi bakalım hangimiz sahte Mehdi? Yalancı anlamında şöyle yapalım o zaman. İsa'nın duasını edelim. Haydi gelin lanetleşelim. Allah'ın lanetinin yalancıların üzerine olmasın diyelim.
Mehdi Erdoğan diyorsun öyle mi? Yanılıyorsun. Ya da yalan söylüyorsun. <laughs> Gerçek Mehdi benim. Buradayım. Erdoğan gidecek. Lanetle. Evet. Hı. Yani İmamoğlu falan, onun da karşı tarafına destek ol. Yani Atatürkçü falan, tamam mı? Atatürk'e tapınmaması gerektiğini ben söyledim, uyarıyorum onlara. Aynı ülkeyi seviyoruz, ortak paydamız Türkiye. Türkiye'yi kollayacaksın. Ne demek bölmek? Sakın. Atatürk'ün vasiyetindeki Mehdi'yim işte. O Erdoğan da sahte Mehdi. Papazın anlattığı Mehdi'dir, sahtedir. Yalan konuşup duruyor zaten, aklı olan görüyor. Evet, hep yalan konuşuyor. Hatta videolarla ispatladılar. Bir böyle diyor, bir böyle diyor. Kafayı yemiş biri, bırak. Tekmene. Gerçek Mehdi o değil, benim. Beni seçeceksin. <laughs> Seçeceksin. Beni dinleyeceksin. Ben siyasette değilim. Beni dinleyeceksin. İmamoğlu'nu seç. Tamam, İmam Mehdi niyetine İmamoğlu'nu seçeceksin. Ya da Mansur Yavaş arkadaşı dostunu seçeceksin. Böylelikle bu hain haramilerden kurtulacaksınız. Allah'a emanet olun. Ne diyeyim? Ben savaşçı biri değilim. Ancak bir nasihat ederim, uyarırım böyle. Hı? Bir ışığım yani. Lightbringer diyorlar ya. Satanist doğru söylüyor. <laughs> Beni şeytan sanıyor ya. <laughs> Lightbringer demiş. Işık getiren getirdik işte, tamam. Uyarıyoruz işte. Sahte Mehdi'den kurtulun diyorum işte, tamam. İmamoğlu, İmamoğlu, inadına İmamoğlu arkadaşım. Ya da öyle diyoruz diye aslında Mansur da olur. Yani seçin aranızda işte birini seçin. <coughs> Ama bölünmeyin sakın. Tek aday olsa daha iyi. Hayırlısı olsun ya. Tamam. Ama bölünmemeniz gerekiyor. Dikkat et, yine alır yoksa. Yine kazanır o sahte Mehdi. Dikkat et. <laughs> Tek seç, tek. İmamoğlu, İmam Mehdi niyetine İmamoğlu ya da Mansur Yavaş seç. İşte birini seç. Birden bir. Bir aday koy. Tamam. Süre doluyor. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Erdoğan tekmeni. <laughs>